Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Jaguar XKR SGT Proving Grounds etkinliğinin 3. ve 4. günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmak için benim rap ve kapılar abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosu etkinliğin ilk iki günü tamamlamıştık. İzlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Üçüncü günde tam da şu anda açıldı. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Hiç fena değil vesaire falan diyor. Bugün nitro ağırlıklı olacak vesaire falan diyor. Yani arabayı batırmamaya çalış diyor. Ya utanmadan neler söylüyor ya bu Ive. Utanmadan bir de ne tarz cümleler kuruyor ya. Sanki bizi tanımıyormuş bilmiyormuş gibi. <clears throat> Alınıyorum gerçekten ve bu arabanın markasını söylemeye her çalıştığımda her seferinde böyle bir zorlanıyorum. Her seferinde ama istisnasız. Yani bu benim canımı sıkmaya başladı, ne yalan söyleyeyim. Arabanın markasını söyleyemiyorum, hayır yani bir türlü beceremiyorum. İskr mı? İskr mi? Hani nasıl söylemem gerektiğini bilmediğim için kafama göre söylemeye çalışıyorum. Bu sefer de araya giriyor böyle saçma sapan bir şekilde ve yani dediğim gibi çok saçma sapan bir şeyler çıkıyor. Bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak abi. <laughs> Böyle olmayacak. Buna bir çözüm bulmak şart. Neyse, ilk yarışı kazandık bu arada. Nice. Fena da drafting yapmadık hem. Hem de hiç fena drafting yapmadık. 3.5K para kazandık. Tabii şimdi para fena miktar değil ama belki daha fazlası gelir. Belki daha azı gelir. Yani bilmiyorum ama zaten tekrardan oynanabilir yarışlardan para kasabileceğiz ya. Yani en kötü onlardan hani para kasarız. Çok da mesele değil diyerekten. İlk yarıştan reklam izlemeyi pas geçiyorum. Umarım pişman olmam. Umarım pişman olmam. Evet, ikinci yarış. İkinci yarıştan seri bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada şu anda çok da kötü durumda sayılmayız. Zaten Vault Event olduğu için hani bir yere kadar zaten ekstradan para artı parça sahibi olabiliyoruz ve fazladan sanırım iki motor ve bir tane beyaz turbo parçası elde ettik. Ya da bir motor bir turbo parçası ama hatırladığım kadarıyla fazladan bir tane şey vardı. Hatırlıyorum hani. Fazladan bir tane turbo kesin de iki tane motor diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur tabii ki. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Umarım ikidir. Hani bu ekstralar sayesinde çünkü bize ufaktan da olsa katkı sağlıyor. Ve uzun vadede bizim için fazlasıyla önem taşıyor. Çünkü bu parçalar için çünkü sürekli tekrar önemli yarış yapmamız gerektiği için Hani devamlı upgrade yapabilmek ve PR oranı aşabilmek için buna ihtiyacımız olduğu için kritik. Bu arada ilk tekrardan oynanabilir yarışımızı da bu sayede açmış olduk. 567 PR'la devam ediyoruz. Ve oyun bizden sanırım 574 istiyordu. Tam dikkat etmedim. Yani normal şartlarda o PR oranı açmak şu anlık mümkün değil. Yani ekstradan tekrar oyun bir yarış falan yapmam gerekiyor. Her ne kadar fazladan evet Azamiyaz parçası falan topladık evet. Ama yani yeterli değil tabii ki de. Bir iki tane parçayla olacak iş değil zaten bu. Ama yine de en azından bir adım atmışız. Etkili bir adım atmışız hem de. Bu arada hiç drafting falan yapma şansımız şu anlık bulunmamakta. Yapmaya kalkmam halinde tehlikeli. Allah'tan adama hem çarpıp da bir şekilde arabayı toparladık. Yoksa bizim için ciddi problem olabilirdi. Neyse biz nitro'ya basıyoruz ve yarışı kazanıyoruz. Ne olduğunu umursamaksızın. Güzel. Gayet iyi. Daha iyi drafting yapılabilirdi. Evet. Ama yine de elimizden geleni yaptık ve yine 3K civarı para geldi. Ya abi tekrardan oynanabilir yarışlar niye böyle değil? Niye böyle değil? Niye ara yarışlar? Niye ara yarışlar ya? Neyse inşallah burada beklediğim tarzda bir yarış olur. Yoksa çok üzülürüm. Yoksa gerçekten üzülürüm. İki reklam izleme hakkımı da kullanabileceğim tarzda pozisyonlardı çünkü. Yani umarım pişman olmam ya. Ama sanki bu yarış da fena değil gibi. Yani, aa polis barikatı falan var. Nice. Vallahi para para. Manu manu. Manu manu manu. Hem makas hem polis barikatı. Yeniyor. Vallahi yeniyor Omega 5 misali. Kardeş. Vallahi çok iyi. Vallahi cillop gibi yarış. Ben banko burada para kasacağım arkadaşlar. Hani o kararı verdim şu anda. Hop ekstradan makas artı barikat. Şöyle bir de nitro'yla bastık. Yarışı da kazandık. Cillop. Buradan herhalde bir 4K para gelir. Oh, oh. Valla 10K para geliyor neredeyse. Çok iyi. Ve tekrar oyun yarış. Mükemmel. Arkadaşlar bir reklam izleyeyim. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Emre neredeyse 10K para kazandık ve bunu devamlı olarak yapabiliyoruz. Let's go. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu yarış benim için aşırı kritik önem taşıyor şu anda. Aşırı. Yani 4.5-5K civarı paradan bahsediyoruz. Hani bu tarz bir etkinlik için çok iyi bir para. Bir de Vault Event olduğu için de ikiye katlamamızla beraber bulunmaz bir nimet zaten. Bulunmaz bir nimet. Ha, benzer miktarda para kasarsak tabii ki de yine reklam izleyeceğiz. Acımayacağız o konuda. Ama yani çok da mümkün değil gibi geliyor bana. Çünkü bu görev direkt şey ya, drift görevi olduğu için barikat falan yok ya.
Aynı zamanda makas atabileceğimiz araçlar da yok. Ama yarış yine uzun bir yarış. Gayet. Verimli olabilecek tarzda bir yarış. O yüzden yine okey. Yarışı kendisi okey en azından. Şöyle ben bir ikincilik koltuğuna bir yerleştim. Ama kalıcı olmayı düşünmüyorum çünkü <laughs> niyetim birincilik koltuğu. Şöyle ben bir nitro'ya basıp bu yarışta kazanıyorum. Nice. İyi para kasıyoruz ha. Şu an bir ivme bir tersine döndü. Güzel paralar kasıyoruz. Vallahi yine 4K civarı para geldi de daha iyisini yapabiliriz. Daha iyisini yapabiliriz. Ama burası da güzeldi. Burası da güzeldi. Nice. Gayet güzel. Evet, 6. yarış ve şimdilik son yarışımız. Aynen 574 PR'mış bu arada. PR duvarını aşamayız. O kadar da değil. O kadar da değil. Ha, zorla aratsak biraz şansımız yaver gitse evet. Ama zorlamaya gerek yok. Daha çünkü çok vaktimiz olacak ve daha çok yarış yapacağız zaten. O yüzden herhangi bir acelemiz bulunmamakta. Bastık nitroya. Bir daha nitroya basacağız zaten. Vites attı zaten araç. Güzel. 300'ün üzerindeyiz şu anlık. Azami hızımız zaten direkt 309'muş. Yani çok da yüksek değil ama işimize yarıyor mu? Her halükarda. O yüzden yeterli. Nice. Evet, bu yarışta tamamlamamızla birlikte an itibariyle bütün biletlerimizi yarışları kazanarak kullanmış olduk. Let's go. Hayırlı olsun. Çok iyi oldu bizim için. Vallahi gani gani paramız oldu ya. Ki devamını da getireceğiz zaten. Motorla işimiz tamamen bitti şu anlık. 569 PR. Turboyu yıldızlıyoruz. Bu ciddi bir gelişme. Bayağı ciddi bir gelişme bu arada. Ekstra çünkü. Harbi harbi ekstra hani. Transmisyon bir tane beyaz gerekiyor. Sonra yıldızlayabiliyoruz. Tekerleği yıldızlıyoruz. Bu da ekstra çünkü ben beyaz tekerlek parçası da almıştım. Güzel. Arabamız ekstradan gelişmiş oluyor. Gayet güzel. Eko bastık. Bir de son olarak nitro. Evet. Totalde 573 PR'e ulaştık bu arada. Sadece bir PR kaldı yani. Güzel. Güzel. Gayet güzel. İyi ilerleme kat ettik. İyi para kastık. 30.5K paramız var şu anda. Ve videoyu şu anlık sonlandırıyoruz. Ama kaldığımız yerden tam gaz gece yarısı saatlerinde muhtemelen etkinliğe devam edecek ve 3. günü bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Etkinliğin 4. günün açılması yaklaşık 2 saat var şu anda, yani 2 biletlik bir zaman var. Ben de bilet zaten harcadım. Şimdi kalan yükseltmelerimiz de gerçekleşecek. Ardından da yarışlarımıza devam ediyor olacağız. Hem bayağı verimli bir şekilde tekrar oynama yarışları yaptım, hem de hemen hemen bütün yarışları da yaptım neredeyse. Parayı falan zaten görüyorsunuz hani ne kadar iyi durumda olduğumuzu. Şu an gerçekten bayağı iyi durumdayız bu arada.
Hatta İM'deki tekerlek kısmını tamamen bitirdik şu anda. 578 PR oldu. Hatta yükseltmeye de devam ediyoruz. Eko'yu yıldızlıyoruz mesela. Güzel. Bunları erkenden yapmak değerli. Bir tane yeşil, bir tane beyaz lazım Eko için. 580 PR kesin olacak zaten. Yani kesin. O konuda kesiniz. Evet, hadi bakalım şu üçüncü günü artık bir bitirelim. Turbo yükseltmesi yapabiliyorsak da yaparız. Belki 581 PR olur. Videoyu öyle bitiririz. Hadi bakalım. Devam. Tam gaz devam ki. Hızlısından vakit kaybetmeden. Mükemmel başlangıcımızı yaptık. Şöyle makas atacak şekilde. Umarım makas saymıştır ya. Para paradır sonuçta. Damlaya damlaya göl olur misali. İyi para kasmamız çok önemli çünkü gelecek günlerde sağlam bir ekonomiyle devam etmemiz bizim işimizi bayağı bir kolaylaştıracak. Çünkü zamanda bayağı acı çektik. Umarım o acılara yenilerek denmez. Direkt yenisi demiyorum, bakın yenileri diyorum. Yani o kadar bir tırsmıyor değilim gerçekten. Neyse. Üçüncü günde itibariyle bitirmeyi başardık. Hayırlı uğurlu olsun. 2.5K civarında para geldi. 66K paraya ulaştık. Ve itibariyle dediğim gibi 3. günü bitirmeyi başardık. Chapter complete. Şöyle hemen yükseltmemizi de varsa yapalım. Evet, varmış. Zaten bir tane beyaz kalmış sadece. Bir tane yeşile ihtiyacımız var ayrıyeten. Evet sevgili arkadaşlar, videoyu şu anlık sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz videomuza 4. gün açılır açılmaz seri bir şekilde devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz etkinliğin 4. günden devam ediyoruz. 4. gün açıldı, 4 dakika oldu zaten, hemen başlıyoruz. Evet, işler gider hep burada sertleşiyor falan diyor. Zorlaşıyor diyor yani. Eğer Jaguar'ı evine götürmek istiyorsan falan diyor, zirvede olman gerekiyor diyor. Tamam İbicim, zaten biz bunları biliyoruz. Biz bunları zaten biliyoruz. O yüzden arabayı yükseltiyoruz ve ardından da yarışlarımıza seri bir şekilde devam ediyoruz. 599 PR'ımız oldu. Oyun bizden totalde 606 PR istiyor. Az önce mağazadan da bir tane beyaz motor parçası aldım. Bu bize bir avantaj sağlayacak. Zaten durumumuz da gayet iyi. Porsche'da da bu arada durumumuz gayet iyi bir şekilde gidiyor. O etkinliğe de devam ediyor olacağım zaten videoyu bitirdikten sonra. Ardından da yapmak istediğim bir tane daha video var. Kanala bugün atmak istediğim 3 tane totalde video vardı. İkisini yaptım. Birinde işler bittikten sonra yapacağım. Yani siz bu videoyu izlerken ben dün kanala yüklemiş olacağım. Hani bilginiz olsun diye söylüyorum. Çünkü bu video yarın kanala yüklenecek. Etkini 3 ve 4. günleri aynı anda oynuyorum. Yani 2 gün oynayıp öyle kanala atıyorum. Yani kanal düzenini, etkinlik düzenini nasıl video attığımı bilmeyenler için söylüyorum tamamen. Yani dünkü videolara da muhakkak izlemenizi, göz atmanızı da tavsiye ediyorum diyerekten ilk yarışı kazandık.
Şu an gayet iyiyiz. Bakalım tekrardan oynanabilir yarışlar da dahil olmak üzere bize güzel para kazandıracak yarışlar olacak mı? Yoksa 3. günün 4. yarışından para farmlamaya mı devam edeceğiz? Bunların hepsini göreceğiz bugün içerisinde. Yani böyle 5-5.5K üzeri rahat para kasabileceğimiz bir yarış olmadığı sürece 3. günün 4. yarışından para farmlamaya devam ediyor olacağız. Yani reklam izleyip kazancı ikiye katlamaya demek istiyorum. O yüzden iki tane yarışı ben ne olur ne olmaz orada bekletiyorum şu anlık. Bakalım daha iyi para kazandıracak bir yarış olacak mı? Olmazsa dediğim gibi zaten. Olmazsa dediğim gibi oradan para kasıp oradan reklam izleyip kazancı ikiye katlıyor olacağım. Bu arada yarış biraz kısa. O sebepten ötürü olarak da direkt bizim hızlanmamız gerekiyor burada. Riske atmak istemiyorum. Görevi yaptık. Ve ardından da bir kez daha nitro basarak bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Azami hızımız da 314 bandında şu anda. Güzel. İyiyiz, iyiyiz, gayet iyiyiz. 2K civarında para geldi. 66K paraya yükseldik. Tekrardan, çünkü az önce dediğim gibi mağazadan bir motor parçası almıştım beyaz. Evet, ilk tekrardan bir yarış olacak bu bizim. Ve yeşil turbo parçası verecek. Eğer ki upgrade'ini yapmadıysa bize güzel bir yükseltme olarak dönecek ve en azından 600, bir ihtimalle 601 PR'a çıkabiliriz. Çünkü azami hız yükseltmesi yaptığımızda genellikle iyi PR veriyor. Bazen 2 veriyor. Hatta böyle Epic'te falan bastığımızda 2 PR, 3 PR civarında gelebiliyor. Bunların hepsi önemli faktörler. Şöyle bir rakibin arkasına geçelim de bu arada. Biraz para kasalım. Zaten bu sayede etkinlikte iyi durumda olabiliyoruz ya. Bu sebepten dikkatli olmamız ve yüksek para kasmak için çabalamamız önemli. Nitro'ya bastık. Rakibi geçmek üzere uğraşacağım. Tam olarak da öyle yaptık. Şuradaki rampayı da açmamızla birlikte yarışı kazanacağız. Evet, yarışta kazanmayı başardık yine rahat bir şekilde. Nice. Evet, 3K civarında para geldi. Gayet iyi. 69.5K paramız var neredeyse ve biletlerimizin yarısını yarışları kazanarak kullanmış olduk. Evet, dördüncü yarış. Bu sefer yeşil tekerlek parçası alacağız. Ve 1 kilometreden fazla drift yapmamızı istiyor oyun bizden. Belki de uzun bir yarış olur bizim için. Uzun yarış olması bizim için iyi bir senaryo. Dediğim gibi. Reklam izleyip kazancı ikiye katlamak açısından önemli. Ama sanki bahsettiğim yarış gibi verimli değil gibi geliyor bana. Ya da arabayı biraz geliştirdik falan ya. Geliştirdiğimiz için de yarış daha kısa geliyordur. O da olabilir.
Burada ben nitroya basayım bu arada çünkü rakipleri yakalamam gerekiyor. Hem drift yapayım hem aynı zamanda drafting'e de ileriden devam edelim istiyorum. Güzel. Zaten nitromuz iyicene dolacağı için herhangi bir sorun yaşamayız diye tahmin ediyorum. Evet, bu arada bu yarış biraz daha kısa geldi bize şu anda. Yoksa normalde bu iyi bir yarış. Ama dediğim gibi dördüncü yarış gibi değil üçüncü günü. Ve yarışta kazandık. Rahat bir şekilde görevi de yaptık. Buradan bir 3.5K bekliyorum en azından derken 3400 gayet iyi. Ama hala yeterince verimli değil. Hala bizim için yeterli değil reklam izlemek için yani. Ama önemli mi? Hayır tabii ki. Tabii ki de hayır. O yarışlar halihazırda bekliyor olacak zaten saat 12'ye kadar. 12'ye kadar hakkımızı kullandıktan ve kazancımızı ikiye katladıktan sonra hiçbir önemi yok. En azından ekonomik anlamda yakın vadede herhangi bir problem yaşamayacağız. Bu bizim için çok önemli. Çünkü özellikle ve özellikle 6. ve 7. günlerde paramızın yüksek olması çok büyük bir önem arz edecek. Her etkinlikte olduğu gibi son 2 gün özellikle çok kritik oluyor her zaman. Çünkü yapmamız gereken yığınla upgrade oluyor. Yığınla yükseltme oluyor. Toplamamız gereken yığınla parça oluyor. O sebepten parayı yüksek tutmak her zaman önemli. Doğru zamanda parayı kullanmak ve ona göre ilerlemek zaten etkinliği tamamlamak için ana etken. Tamam, biz artık yarışı kazanmaya gidebiliriz ya. Her ne kadar iyi bir yarış olsa da sonuçta yarışı kaybetmektense bir tık daha az para kazanıp böyle yarışı bitirmek daha mantıklı. Sonuçta yarışı kaybettiğimizde para kazanamıyoruz. Cezalandırılıyoruz yani. Evet, 4K para geldi. Gayet iyi. Hiç fena değil. Hatta biraz daha iyi de para kasılabilirdi. Ama hala reklam izleyip de kazancı ikiye katlamak için yeterli değil. Öyle bir yarış olmayacak gibi duruyor. En azından şu anki aldığım vibe o şekilde. Ve sanırım ikinci tekrardan oynanabilir yarışı yapıyor olacağız şu anda. Vites atsın. Direkt nitro. Zaten bir kez daha vites atacak. Attı. Biraz daha araba hızlansın. Sonrasında nitroya basarız zaten. Acelesi yok. Azami hızımız da zaten yavaş yavaş yüksek seviyelere doğru gidiyor. Aracımız da hani rakiplere kıyasla öyle aşırı derecede altta kalan bir arabada olmadığı için rakipler öyle bize gönülleri, canları istediği gibi üstünlükte kuramıyorlar. Bu bizim için fazlasıyla önemli. Azami hızımız 316 bandında bu arada. Biraz da arttıracağız zaten ve 4 saniye kala yarışı kazanmayı başardık. Güzel, gayet güzel.
Evet, 78,5K para sahip olduk neredeyse. Biletlerimizi de tamamen harcadık. Şimdi yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Turbo ile işimiz şu anlık tamamen bitti. Nitro'yu da biraz geç de olsa yıldız diyoruz. Ama yıldız diyoruz sonuçta. Yıldızlayamaya da bilirdik. Yeşil Nitro'yu da bastık. Bir de Eko yükseltmesi yapacağız. Bir tane beyaz Eko bulduktan sonra Eko ile de işimiz bitecek. Evet, oyun bize turbo kiti veriyormuş bu arada ve yeşil transmisyon veriyor. Şöyle genel olarak baktığımızda turbo parçamız yok. O yüzden turbo toplamamız gerekiyor. Bunun için de 3. ve 4. günün turbo parçası veren yarışlarına uğramamız gerekecek. Zaten motor anlamında da iyi durumdayız. En azından beyaz için konuşuyorum. Dostlar şu anda videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. 5. gün açılması biraz daha yakın bir zaman kala da gece yarısı saatlerinde etkinliğimize devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ufak tefek yükseltmelerimiz var. Bu yükseltmeleri yaptıktan sonra kalan yarışları tamamlayacağız. Zaten az sonra turbo kiti alacağımız için turboyu da yükselteceğiz. Oradan PR duvarını aşar. Sonrasında da etkinliğin 4. gününde tamamlarız diyerekten. Evet, kaldığımız yerden 7. yarıştan devam ediyoruz. Tekrar oynama yarışları yapmak için pek fırsatım olmadı. O yüzden özellikle Porsche etkinliğinde biraz sorun yaşadım. Ama orada da 4. günü tamamlamayı başardım. Hatta bir yarış kaldı sadece ve onda da zaten PR duvarını açtım. O yüzden ciddi bir mesele yok. Hani bilginiz olsun istedim. İnşallah aksilik olmazsa orada da sorun olmazsa yani. Sevgili dostlar. Porsche etkinliği de devam edecek. 7. güne geldiğimde de durumum eğer ki çok kötü olmazsa sevgili dostlar tekrardan Porsche videosunu da çekmeye başlayacağım. 7. günün videosunu. Eğer ki durum kötü olursa da o video bir hafta daha ertelenecek. Yani onu da bilgisini vermiş olayım. Bu arada bu yarışta doğru düzgün pek drafting yapma şansımız olmadı. Yoksa biz buradan gerçekten hatırı sayılır bir para kazanabilirdik. Ama yapacak bir şey yok. Önemli olan yarışı kazanmak. Yarışı kazandık zaten. Görevi de rahat bir şekilde yaptık. Nice. Evet, 3K civarı para geldi. Ama tabii zaten biz reklam izleme haklarını kullandığımız için de tabii ekstra yüksek para kazanmanın şu anda bana ekstra bir getirisi olmayacak. Ama yine de daha iyi para kasılabilirdi. Evet, 8. yarış. PR var önce son yarış. Hemen seri yapalım. Çünkü daha videoyu renderlayıp yüklemem gerekiyor. Geciktirmek istemiyorum videoyu. Şöyle nitroya basalım. Hatta vites atmıştı araba. Tamam, bir vites daha attı. Şöyle hemen nitroyu bir daha basalım.
Tamamdır, güzel. Gayet güzel. Hızdan çok kaybetmeyelim. Sen nereden çıktın araba? Ben o aradan geçmek istiyordum. İzin vermedi. Neyse, bir şey olmaz. Nasıl abi nitroyu bir kez daha. Şöyle bir makas attık ekstradan. Ve bu yarışta kazanmayı başardık. Nice to. 1.5K yakında para geldi. O makas atsaydım mesela 1.5K para gelecekti tam. Neyse, paramız 102K'ya çıktı. Bu bizim için gerçekten çok iyi bir durum. Bir de PR duvarını açtığımız anda her şey çok çok okey olacak. Muhtemelen de aşacağız zaten. Şöyle bastık. 605 ve 607 PR'a ulaştık hatta. Güzel. Transmisyonda da şimdilik işimiz bitti. Buradan da bir de nitro kit alacakmışız. Ve artık 4. günü bitirmenin vakti geldi. Evet, 9. yarış. Yani uzun bir yarış olması ki video çok uzun olmasın. O yüzden yarışın uzun olmasını dediğim gibi pek de istemiyorum. Ama eğer para kasabileceğimiz bir yarışsa da asla fırsattan istifade etmeyiz, kaçırmayız. Olabilecek en güzel, en iyi verimi alırız. Tamam, makas attık. Güzel. Hatta drafting devam ediyor şu anda. Zaten rakiplere keskin virajlar almamız ve viraj alırken hız kaybetmememiz sayesinde güzel bir şekilde alıyoruz. Şöyle ben nitroya bastım bir kez daha. Çünkü malum yarışın sonları geliyor. O sebepten acele etmek de istemiyorum. Riske atmak da istemiyorum. Şöyle nitroya bastık. Ve bu yarışta kazanarak 4. günü tamamlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. 3K'da para geldi. Nice. Güzel. 103.5K paramız oldu. Güzel para. Güzel para. Gayet iyi. Şu an gerçekten iyi durumdayız. Bakalım parça anlamında vesaire nasıl bir durumda olacağız 5. günde. Bu bizim için fazlasıyla önemli olacak. 2,5 saat var zaten daha 5. gün açılmasına. Yani daha biraz daha vakit var. Biletler tamamen dolduktan sonra eğer ki herhangi bir aksilik olmazsa tabii ki 5. güne başlayacağız zaten. Evet, 608 PR'la parçalarımız da bu şekilde. Çok da bir şeyimiz yok maalesef ama olacak, olacak. Hatta şundan alayım. Tekerle ihtiyacımız olacak sonuçta. Evet sevgili arkadaşlar, video benden bu kadar. Sıradaki videoda etkinliğin 5 ve 6. günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından de dilerseniz başka önerilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.